İngilizce cümle nasıl kurulur serisinin altmış üçüncü bölümündeyiz. Bu bölüme hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi cümlemiz burada zaten. Şöyle bir sistem uygulayalım bu bölümde de. Ben cümleyi şöyle okuyayım Türkçesini, daha sonra İngilizcesini cümle cümle yazayım arkadaşlar. Adım adım anlatmaktansa cümleyi yazayım. Daha sonra neler yaptığımı en sonunda anlatayım. Bakalım böyle bir sistemle nasıl ilerleyeceğiz. Şimdi dükkanın kapılarını açmasıyla bir müşterinin içeri girip tüm taze pastaları satın alması bir oldu. Hemen cümlesini kurmaya başlayabilirim. He olarak özneyi aldım. He had no sooner opened, opened the doors, the doors of the shop than a customer, a customer came in and bought all the fresh cakes. Cümleyi bu şekilde noktaladım arkadaşlar. Yaptığım ifade şu. Masıyla mesi anlamında, bakın masıyla mesi bir oldu anlamında bir yapı. Bunu başka bir tabirle şöyle de çevirebiliyoruz. Bakın böyle yazayım. Nokta nokta R nokta nokta mas. Yani işte yapar yapmaz, gider gitmez, işte gelir gelmez, girer girmez anlamlarında kullanırız ya. İki türlü çeviririz zaten bunu. Bir de bunu masıyla mesi anlamında çeviririz bu şekilde. Benim burada kullandığım bağlaç time conjunctions içerisinde değerlendirdiğimiz no sooner than yapısı buradan kullanılabilir. Aynı zamanda burada hardly when kullanılabilir. Ya da işte as soon as dediğimiz genellikle kullandığımız bu yapı yapar yapmaz da olduğu gibi o bağlaç kullanılabilir. Aynı zamanda the moment mesela orada kullanılabilir. Yani bunlar kullanılabilir. Bir de once tabii ki orada değerlendiriyor ama biraz daha uç nokta once. Genellikle bunlar kullanılabiliyor. Burada bakın he had no sooner opened the doors of the shop. Dükkanın kapılarını açmasıyla, yani dükkanın kapılarını açar açmaz than a customer came in, bir müşteri içeri girip, bakın ıp ip ifadesini de sıralı ifade olduğu için and ile birlikte verdim. Bunu çok fazla arayışa girmeyin. And ile verin. İkinci yüklemini yazın. Girip tüm taze pastaları satın alması bir oldu. Bir oldu zaten than de verildi. And bought all the fresh cakes şeklinde yapıyı gerçekleştirmiş olduk. Burada öğrenmeniz gereken nokta tabii ki bu no sooner than'in kullanımı ya da hardly when'in kullanımı.
Ya da işte burada the moment'ın, as soon as'in kullanılması arkadaşlar. İkinci cümleye geldim. Kendi dil okulunu açtığından beri durumunun iyi olduğunu duydum. Hemen yazıyorum. I have heard that he has been doing well since he opened his own language school. Evet, cümlemi noktaladım. Zaten bundan önceki altmış iki bölümde de rahatlıkla bu şekilde cümleyi hızlı bir şekilde yazabilirdim arkadaşlar. altmış iki bölümde sizlere adım adım anlatmıştım. Bakalım burada nasıl tepkiler alacağız. Şimdi şöyle yaptım. İlk olarak burada bilmemiz gereken bir bağlaç ya da işte zamanla alakalı bir şey var mı? Var. Den beri dan beri anlamında bir burada bağlaç söz konusu. O da since'le birlikte verdim ben bunu. Ama since'in içi cümle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Since'in içi daima not alınız verb iki olması gerekiyor. Ama since'in dışı present perfect ya da present perfect continuous tense olması gerekmektedir. Burada anlaşalım. Ve şurada gördüğünüz gibi I, I have heard, ben duydum ki anlamında that'le birlikte that clause oluşturdum ve noun clause yaptım. Ve do well de burada işlerinin iyi gitmesi, durumunun iyi olması anlamında kullanılır. Şurada do well. Burada görebilirsiniz. Ve aynı zamanda bir present perfect continuous tense kullandım. Yani hala devam ediyor. Geçmişte başlamış, hala devam etmiş anlamında. Durumu iyi. Yani iyi olmaya devam ediyor hala durumu. Yani işletmeyi açmış, okulu açmış. Durumu iyi. Yani kendi iyi. İyi kazanıyor anlamında kullanmış. Kazanmaya devam ediyor anlamında kullanmış burada. Bu şekilde bir tercih yapabilirsiniz. Noun clause cümleciği burada zaten arkadaşlar. That clause'la birlikte yapılmış. Zaten fiili niteliği gördüğünüz gibi heard fiili niteliyor. Present perfect tense yaptım. Duydum anlamında kullandım. Since'in içerisi verb iki olacaktı. Den beri dan beri içerisinde. Şununla şu aynı zaten burada. O kendi dil okulunu açtığından beri dedik. Cümleyi bu şekilde noktalamış olduk. üçe geldim. Spor merkezi muhteşem tesislere sahip olduğu için genellikle spor meraklıları ile dolu oluyor. Hemen yazıyorum. Since the sports center has great facilities, virgül, it is often crowded with sports enthusiasts.
Enthusiast. Meraklılar anlamında kullandım. Şimdi gel gelelim bunun analizine. Bir kere hemen burada dığı için anlamında bir sebep sonuç bağlacı kullanılması gerekiyor. Burada ben since'i kullandım. Gördüğünüz gibi şu cümlede. Bu tabii ki since olur. As, because, seeing as, seeing that, on the grounds that. Bunlar kullanılabilir tabii ki. Ben burada since'i tercih ettim. Yani sebep bu olacak. Cümlenin sebebi bu olacak. Cümlenin sonu, eylemin sonucu da bu olacak. Dolu olması gördüğünüz gibi. İfademi yazdım. Spor merkezi muhteşem tesislere sahip olduğu için dedim. Burada has'le birlikte sahip olmayı gösterdim. Great facilities, muhteşem tesisler anlamında kullandım. Ve devamında da sonucu yazıyor. It is often, ve o genellikle sık sık, crowded with. Bir şeyle dolu olmak anlamında full of yapısı veya crowded with yapısı kullanılabilir arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi burada bir şeyle dolu olmak anlamında full of ya da crowded with kullanılabilir tabii ki. Bir şeylerle dolu, meraklarla dolu. Enthusiast'lerle birlikte dolu. Sports enthusiasts. Spor meraklılarıyla dolu oluyor anlamında kullandık. Dörde geldim. Ailesi engeline rağmen onun üniversite diploması almayı başardığı için mutluydu. Hemen yazıyorum. His parents were happy that he succeeded succeeded to get a university degree in spite of his handicap. Cümleyi noktaladım. Tamamdır. Burada görmem gereken ilk, ilk olarak şu oldu arkadaşlar. Özne yüklem uyumluluğu tabii ki mutlaka ilk olarak ayıklamanız gereken ifade bu oluyor. Yani onun ailesi için ya da bir şeyle mutluydu anlamında kullandı. Gördünüz mü burada? Yani ailesi mutlu olması anlamında to be fiille kullanacağız. Past to be fiil. Gördüğünüz gibi were'le geldi zaten burada. Ve bir şeyle mutlu olmak anlamında gördüğünüz gibi were happy şeklinde kullandık. Ben burada that clause oluşturdum. Noun clause cümleci oluşturdum. Tabii ki siz de sebep sonuç bağlacı ile birlikte de kullanabilirsiniz tabii ki. Başardığı için diyor. Sonuç ifadesi burada zaten. Yani that yerine şurada farklı bağlaç da tabii kullanabilirsiniz. That clause da bu şekilde kullanabilirsiniz. Mesela siz since yazmış olabilirsiniz. As yazmış olabilirsiniz. Because bu tür bağlaçlar kullanmış olabilirsiniz. Çünkü dığı için anlamında, den dolayı anlamında, nın yüzünden anlamında kullanabilirsiniz tabii ki.
Ve aynı zamanda bununla birlikte de zaten cümle geliyor. Şurada bakın, o başardı. To get, almayı başardı. A university degree. Yani bir üniversite diploması almayı başardığı için dedik. In spite of the rağmen yapısı, gördüğünüz gibi engeline rağmen, handicap engel olarak kullandık. In spite of the kendinden sonra isim öbeği alır. E rağmen anlamındadır. Bir tane daha var bundan başka. Despite. Bu da in spite of gibi kullanılabilir. Belki siz yarız, yarınız despite, yarınız in spite of yazmış olabilirsiniz tabii ki benden önce arkadaşlar. E bu sayede cümleyi noktalıyoruz. Bu şekilde engeline rağmen, bu da ekstradan bir ifade zaten. Geldim beşe. İşçiler ofis düzenlemesini bitirene kadar geri dönemeyiz. Şimdi yazıyorum. We, we cannot go back until the workers have finished the office arrangement. Arrangement. Cümleyi noktaladım. Şöyle ilk olarak bunu ayıklamanız gerekiyor. İki tane cümle var tabii ki burada. Until'la birlikte ve until'sız ifadesi arkadaşlar. Şu e kadar anlamda gördüğünüz gibi until, till, by the time bunlar kullanılabiliyor tabii ki bu anlamda özellikle. Genellikle until kullanılıyor ama. İster until'la birlikte başlayın, ister ana cümleyle birlikte başlayın. Until'le başlarsanız tabii ki oradan virgülle ayırmanız gerekmekteydi. Ama until böyle cümlenin ortasında olduğu için, ikinci cümle pozisyonda olduğu için virgülle ayırmanıza gerek yok. Düz bir cümle olarak yazıyorsunuz arkadaşlar. Evet, burada present perfect tense yaptım zaten. Bitirene kadar anlamında kullandım. Geri dönemeyiz. Burada yapamama durumu söz konusu. Bir modal kullanılması gerekiyor. O da cannot'la birlikte. Zaten tek modal zaten cannot ya da can't kullanılabiliyor tabii ki. Go back phrasal verb'ünü kullandım. Geri dönmek anlamında. Ve aynı zamanda office arrangement, şu küçük de yazabiliriz. Ofis düzenlemesi, arrangement düzenleme zaten isim olarak kullanılmıştır. Sonra gördüğünüz gibi burada suffix almıştır arkadaşlar. Ment eki isimleştiriyordu. O eylemin isim halini gösteriyordu. Arrange tabii ki düzenlemek, onarmak anlamında kullanılabiliyordu. Cümleyi de bu şekilde noktaladık. altı ve sonuncu cümleye geldim. Yemekhaneye yeni masalar geldiği için ofiste yemek yemek zorunda kaldılar. They had to eat in the office since a since new tables came to the cafeteria.
Cümleyi noktaladım. Şöyle sevgili arkadaşlar, yine sebep sonuç bağlacı var. Dığı için anlamında gördüğünüz gibi. Ben burada since'i kullandım. Since'li cümle ve ana cümle gördüğünüz gibi yer alıyor. İster since'li cümleden başlayın yazmaya, isterseniz de ana cümleden başlayın. Ana cümleden başlarsanız since böyle ortada kalıyor. O yüzden burada virgülle ayırmak söz konusu olmuyor. Ama since'li cümleyi ilk başta yazsaydınız eğer, ikinci cümleye virgülle birlikte başlamanız gerekmekteydi. Bakın hiç fark etmiyor sırası. İsterseniz bunu başa alın, isterseniz ana cümleyi başa alın arkadaşlar. Hiç fark etmiyor. Şöyle virgül koyarsınız. Evet, anlatmak istediğim size zaten buydu. Gördüğünüz gibi bu cümle. İster bununla başlayın, ister bununla başlayın. Evet, since ile birlikte başladım. Yeni masalar geldi dedim. Came to the cafeteria. Simple past tense yaptım zaten. Geldiği için onlar ofiste yemek yemek zorunda kaldılar. Zorunda kalmak anlamında past hali zorunluluk ifadesi had to modalı. Başka modal yok zaten arkadaşlar. Have to ya da has to'nun past hali gösterimidir zaten bu da. İşte mak, zorunda kalmak anlamında past hali bu şekilde gösterebilirsiniz. Eat in the office dedim zaten. Tabi söylem tarzına da bağlı. Yani at the office de olabilir. Yani o ofisin neresindeyiz? Hani bir bütününde mi yoksa genelinde mi? Hangisinden bahsediyoruz? O tabii ki önemli. In ya da at ona göre değişiyor zaten. Evet, cümleyi bu şekilde noktalamış olduk. Tepkilerinizi merak ediyorum arkadaşlar. Olumlu ya da olumsuz eleştirilerinizi yazabilirsiniz yorum kısmına. Aynı zamanda kurslarımıza da tabii ki burada Udemy'de ve YouTube'da hakim olabilirsiniz. YouTube'da katıl butonundan hakim olabilirsiniz. Udemy'den de zaten videonun açıklama kısmında linkleri bulabilirsiniz. İndirimli bir şekilde bütün kurslarımıza sahip olabilirsiniz. Görüşmek üzere.